Selam sevgili arkadaşlarım. Umarım iyisinizdir. Havalarınız nasıl? Bizim burada havalar pek yağmurlu. Pek yağmurlu, pek yağmurlu. Bir iki gündür. Şöyle ben bu şeyi takıyorum şimdi. Bağlayacağım şöyle bir. Eğriliyor çünkü. Destek çubuğu almıştım ya. Onu şöyle bir soktum içine. Şöyle bir bağlayayım. Bulabildiğim bir iple bağlıyorum. Sonra buldum daha güzel, daha şık bir iple. İnşallah şey yapacağım. Tekrar yeniden bağlayacağım. Şimdi bu bunun, bu bunun. Şöyle bir bu. Oo, yaprak bu tarafınmış, o tarafa geçmiş. <laughs> Onu da böyle alayım. Kırılmaya yüz tutmuş. Garanti. Kırık, ben bunu alayım. Keşkülün eseridir. Keşkülün eseridir. Ya zavallı çiçeğim. Bu çiçek rahmetli kayınvalidemin çiçeğiydi. Öldüğünde, evi boşaltıldığında bu çiçek bir salça kutusunun, konserve kutusunun içinde camındaydı. Yıllarca ona baktı o. Küçücük bir şeydi. Nasıl yapsak bilemedim ki. Onlar dayanıyor da şunu. Ondan sonra ben onu aldım, saksısını değiştirdim. Sonra bir coştu. Bir coştu kendisi. Anlatamam. Burada azıcık daha fazla güneş gördü. Orası alt katta oturuyordu kendisi. Muhtemelen o yüzden şöyle bunu bir iki yerden tutturmak gerekiyor. Şuradan şöyle tutturayım. Yani güzel birine gelmişti. Yeşil bağlamak için tel mi desem, ip mi desem. Böyle çubuklara almadım. Baktım baktım almadım. Şunu buradan keseceğim. Keşkül, keşkül ne yapıyorsun? Çiçeği yiyorsun. Şşt. Hayır, bu çiçeği bir yedi bir yedi. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Yaramaz seni. Çok yaramazsın. Çok yaramazsın annem. Onlar da benim çiçeklerim. Benim çocuklarım.
Nasıl biz seni seviyorsak onları da seviyorum aşkım ben. Ay güzel oğlum benim. Bunları zamanla böyle yerleştireceğim ben. Bak şimdi oradan yine koklamaya çalışıyor. Yiyebileceğim ne var der gibi. Ne var orada der gibi. Buradan da patlamaya yüz tutmuş. <laughs> Arkadaşlar bir iki gün hiç video çekmedim. Yapılacaklarım vardı. Biraz istirahat ettim. Böyle havalar kötü olunca kendimi kötü hissettim. Sonra dedim ki aşkım, aşkım gel seni ben nereye götüreyim. Bak şimdi. Aşkım. Aşkım. Odaya koydum. Bir rahat vermedi. Kaç saattir. Şöyle. Tamam. Böyle beyaz beyaz da pek hoş olmadı ama. Neyse yeşil beyaz diyelim, Bursaspor. <laughs> Bursaspor'a selam olsun. Güzel Bursa'mızın güzel takımına. Hiç sporla alakam yok. Bilemiyorum durumu nedir. Umarım ligde durumu iyidir. Ah, değilse de yine de Bursa'mızın olduğu için Bursa'mızın başının tacı. Başımızın tacı. Bir tane de şuradan bağladığımda çok iyi olacak. Haydi bakalım. Şöyle daha düz olmasını sağlayacağım diye umuyorum. Umuyorum. Arkadaşlar bu sabah öğleye doğru, şu an akşam üzeri size vlog açtım. Bu sabah bir komşumuz için ambulans geldi sokağa. Hasta kendisi, yatan bir komşumuz zaten. Ambulansla götürüldü. Allah ona acil şifalar versin inşallah. İnşallah iyidir. Büyük bir problem yoktur. Ve böyle tamam. Bu da arttı. Şimdi ben bunu ne yapayım? Şu kenara koyayım. Yerine mi götüreyim? Yerine götüreyim. Hadi. En iyisi yerine götürmek.
Biraz şöyle toprağını sıkıştıralım. Sulamayı yerde kalsın. Evet. Bu da hazır. Bu keşkülün ısırdığı yerleri keseceğim. Keşkülü biz bıraktık gittik ev gezmesine. Bebek görmeye gittik. Bir geldik. Bu saksıyı devirmiş. Yapraklarını yemiş. Ondan sonra çiğnemiş çiğnemiş, bakar mısınız? Güzelim yap, kelaylağa döndü çiçeği. Ah keşkül ah. Yaramaz. Yaramaz demekte haklıyım. Senin yüzünden çiçeğim, bakar mısınız? Her yerini dişlemiş. Gücünü büyümeye versin diyelim. Diyerekten kendimi avutacağım. Şöyle direkt yerine koyduğumda suyunu da vereceğim. Böyle. İnşallah çok güzel olursun palmiye. Hadi bakalım. Bunu nereye koyalım? Şöyle koyalım. Tamam. Bir tane de bu oldu böyle. Bu saksıyı da yıkayacağım. O bu saksının içinde duracak. Ve böyle şimdi bunları kaldırayım ben hemen. Küçük bir toparlama. Bunlara bakalım. Ekme işim bitti arkadaşlar. Şimdi ben aloe veralarımı böyle balkon saksısına ektim. Onları şimdi balkona çıkaracağım. Ondan sonra iki saksı görmüştünüz zaten. Telgraflarımızı da yaptık. Bir de şunu yaptım. Bakalım tutacak mı? Böyle kaktüslerimden çıkardım. İki kök. Mutfaktakileri de artık balkona alacağım zaten. İki kök. İki tane de minik aloe veralarda.
Ondan sonra tabii bunları şimdi yıkayacağım, temizleyeceğim, sularını vereceğim. Kızım ofiste masasına götürecek. Yapay çiçeği vardı. Böyle bir tane de canlı olsun bakalım. Çok güneş görmüyormuş sanırım ama gördüğü kadar inşallah olur. Şöyle. Bunları şimdi ayarlayayım ben. Toplayayım izninizle. Bu kadar iş bile yetti bana. Çok yoruldum. Toparlayayım. Bunların suyunu vereyim. Yerlerine yerleştireyim. Biz gene dışarı çıkmaya karar verdik. Yemeğim yoktu bu gece için. Çiçeklerle biraz uğraşınca fırsatım kalmamıştı yapmaya. Kızım da gelince işten iftardan önce geliyor, erken geliyor biraz. İstersen dışarı çıkalım, dışarıda yiyelim dedi. Sallanıyoruz ama kusura bakmayın. Şimdi gidiyoruz bakalım kafamıza göre bir tarafa, ne tarafa gideceğimizi de bilmiyoruz. Bir karnımızı doyurup döneceğiz eve. Biz Ikea'ya geldik arkadaşlar. Ikea'ya da karar kıldık. Hemen herkes oturmuş zaten, orucunu açmış, başlamışlar, orucu ucuna yetiştik. Şimdi hemen böyle menüler çıkarmış Ikea. O menülerden aldık. Böyle ben köfte menü aldım. Kızım da köfte aldı değil mi? Sen de.
Evet.
Sen soslu aldın. Salatanı açmışım. Çorba, İzabel'in çorba, salata, pidesi. Bir tane de çok seviyorum sarımsaklı ekmeğini. Muhtemelen yiyemem ama peçeteme sararım, alırım giderim diye düşündüm. Suyu, zeytin hurması, ilaveten sadece şu pastalarımızı ekledik. 54 liraydı değil mi? Menü olarak 54 lira. Onlar ilave. Bilginiz olsun. Gelmek isteyen olursa. Böyle arkadaşlar, şimdi bize afiyet olsun.
Biz evdeyiz artık. Geldik. Yemeğimizi yedik. Hatta orada küçük bir tur da attık hızlıca. Çabuk çabuk. Bir iki bir şeyler de aldı kızım kendisine. Ben de bir tane vazo aldım arkadaşlar. Sade düz bir vazo. Şöyle göstereyim size.
Şöyle. Şu vazodan aldım. Lalelerimi koymak için. Kızımın aldığı vazo ağzı küçükmüş. 2 demet sığmadı. Annem, yatak odasından benim vazomu getirir misin?
Getireyim mi?
Onu göstermedim ben arkadaşlara.
Keşke ben seni nereye götüreceğim şimdi?
Keşke odama giriyorsun. Hadi şanslısın.
Keşke nereye gidiyorsun?
Ha? <laughs> Demetin, iki demetin yarısından alıp karıştırarak içine şimdilik koymuştum. Ona başka bir çiçek bakarım. Daha ince böyle. Çok güzel o. Çok ağır duruyor hakikaten. Şöyle. Çok güzel oldu lalelerle. Değil mi? Hepsi sığmadı ama.
Küçük olduğu için.
Yarım yarım, evet, ağzı küçük. O yüzden bunu aldım. İçine katacağım ama vazo çok hoş. Harika. Bayıldım vazoya. Neyse, ona başka bir şey.
Başka bir şey koyarız ona ya.
Başka bir şey alırım ona. Arkadaşlar şimdi ne kadar çekildik tam olarak bilmiyorum. Videoları toplam ne kadar süre var bilmiyorum ama bugünlük de bu kadar olsun benden. Tekrar bir başka vlogda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın, çiçeklerimle kalın. Çok güzeller. Ay renklerine bak. Doyamazsın bunlara.